FuzulEv, Osman Bostancı ile Ramazan sohbetlerini sunar.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. FuzulEv'in katkılarıyla sunmaya gayret ettiğimiz Ramazan özel programımızda elhamdülillah kaldığımız yerden sizlere misafir olmaya devam ediyoruz. Bizlere kıymetli vakitlerinizi ayırıyorsunuz. Gerçekten ben buna çok önem veriyorum. Zira insanın satın alamayacağı şeyler arasında zaman en üst köşeyi çekmekte. Yani siz milyonlara da sahip olsanız zamanı satın alamazsınız. Buna takatiniz yetmez ki böyle bir şey mümkün de değil. O yüzden bizlere vakit ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah notlarımızı da almaya devam edelim ki söylediklerimiz uçup gitmesin, zihinlere daha güzel yerleşsin. Söz uçar, yazı kalır. Bu bölümümüzde kanaatkar olmanın güzelliklerinden bahsedeceğiz. Nasıl kanaatkar olabiliriz? Kanaatkar olmanın bize faydası nedir bir Müslüman olarak? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Kur'an-ı Kerim Azimuşşan bu noktada bize neler söylemiş? Ne türlü tavsiyelerde bulunmuş? Bunlara bakacağız. Kanaatkar kişi mutludur. Çünkü kanaatkar olan kişi küçük şeylerle mutlu olmayı bilir. Büyük, şaşalı, özendirici şeylere ihtiyaç duymaz o kişi. Ama kanaatkar olmak şuradan, şu marketten, bu kampanyayla alabileceğimiz bir şey değil. Aileden, anne babanın yetiştirdiği o ortamdan, o güzelliklerden, arkadaş ortamından, büyüdüğümüz, yaşadığımız çevreden bize geçebilecek bir karakter. İşte hayatta bazı şeyler var ki maddiyatın o bazı şeylerle karşılaştırıldığında ufacık, küçücük, belki de hiç isminin bile geçmediği şeyler var. İşte maddiyat bu kanaatkar olmak gibi, olumlu davranışlar serimizde işlediğimiz o adalet gibi ve daha diğerleri gibi bizleri şöyle düşünmeye sevk ediyor. Maddiyat her şey değil. İşte bazı hayatlar var ki belki maddiyattan uzak, gösterişten uzak ama mutluluk dolu, ama şefkat dolu, Rabbine karşı tevekkül dolu bir hayat. Asıl amacımız da bu değil mi zaten burada? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı düşünelim. İlk peygamberliğini ilan ettiğinde, Safa ve Merve tepelerine çıktığında en büyük darbeyi en yakınları olan amcasından yemişti.
Ve ardından Mekke dönemindeki o zorluklar baş göstermeye başladı. Müminler kanaatkar olmanın harflerini tek tek hayatlarında mücadele ederek ve bedelini ödeyerek gösterdiler. O büyük zirve isimler bizlere bu noktada da yine örnek olmayı eksik etmediler. Allah onlardan razı olsun. Hazreti Bilal, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle iftar sofrasına oturduğunda üç tane hurması vardı. Peygamber Efendimizin yine o büyük diğergamlığına sığınan bir sahabe geldi yanlarına. İhtiyaç sahibi olduklarını söylediler. Bilal Habeşi çekinmeden o üç hurmadan iki tanesini onlara verdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bu davranış karşısında yani gülse miydi, hüzünlense miydi? Bilal Habeşi'nin bu tutumundan ben şunu anlamaya gayret ediyorum. Üç hurmanın ikisini vermek yiğitlik meselesidir. Bir çuval hurmanız vardır, binlerce liranız misalince. Binlerce hurma arasından birkaç tane hurmayı vermek mi daha zor, yoksa elinizde üç tane olup daha fazlasını diğer kardeşinize vermek mi? Haşr suresinde Rabbimiz Celle Celaluhu Ensar ile muhacir dayanışmasından bahseder. Rabbimiz Celle Celaluhu Haşr suresinde Ensar ile muhacir dayanışmasını bizlere överek anlatır. Estaizu billah. وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْاِيمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ إِلَيْهِمْ وَلَا يَجِدُونَ فِي صُدُورِهِمْ وَلَا يَجِدُونَ فِي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِمَّا أُوتُوا وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. O kimseler ki Mekke'den Medine'ye hicret eden o kardeşlerini severler, kalplerine imanı koymuştur onlar. Ve o ensar kardeşleriyle müthiş bir şekilde yardımlaşma örnekliği gösteren o ensar, sahabe efendilerimiz radıyallahu anhum, وَلَا يَجِدُونَ فِي صُدُورِهِمْ حَاجَةً. Onların kalplerinde hiçbir korku, şüphe, bir kıskançlık olmaz. Mimma utu. O muhacirlere verilenlerden dolayı.
Onların, ensarın kalbine hiçbir fesatlık, hasetlik, kıskançlık gelmez. Çünkü onlar yuhibbûne men hâcera ileyhim. Kendi kardeşleri Mekke'den Medine'ye hicret eden, kendilerine hicret eden kardeşlerini çok severler. Hangi durumda? وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Kendileri ihtiyaç sahibi olsa bile. İşte böylece Rabbimiz Celle Celaluhu Ensar ve Muhacir radıyallahu anhum sahabeler etrafında bizlere kanaatkarlık noktasında nice örnekler veriyor. Peki ayet-i kerime nasıl bitiyor? وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Her kim nefsinin isteklerinden, yani onun o nefsin hep böyle istemesi, arzusu vardır ya, her kim nefsinin o arzularından kendini çekebilirse işte onlar gerçekten müflihun, kurtuluşa ermiş kimselerdir. Rabbimiz Celle Celaluhu kanaati hakkıyla anlamayı nasip eylesin. Çünkü kanaatkar insan kimdir? Kanaatkar insan huzurludur. Sahip olduklarımızın şükrünü eda edebilirsek Rabbimiz Celle Celaluhu bunları arttıracağını bize vaat ediyor İbrahim suresinde. لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Eğer şükrederseniz kesinlikle arttıracağız. Eğer nankörlük ederseniz bilin ki benim azabım çok şiddetlidir. Şükür karşısında ziyadeleştirmeyi getirirken nankörlük Allah'ın azabına düçar olmanın bir gerekliliği haline geliyor. Çünkü kanaatin içerisinde, özünde yatan şey nedir? Şükür ve sabırdır. Şükrün gereği de Rabbimiz Celle Celaluhu vaat ettiğini bizlere ifade ediyor. Elhamdülillah diyebilmenin aslında ne kadar büyük bir dalga dalga nimet diyarına bizi götürdüğünün de delili aslında bu. Peki hiç elhamdülillah bugün elimiz var, ayağımız var, kulağımız var. Elhamdülillah bugün sağlığım yerinde, her şeyim, hiçbir ücret ödemediğim bedenim, sahip olduğum her şey yerli yerince diyerek şükrettik mi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurur ki, kişinin vücudundaki uzuvları adedince her gün şükretmesi gerekir. Ve bu rakam yaklaşık iki yüzün üzerinde her gün bu uzuvları için sadaka vermesi gerekir buyurur. Sahabe efendilerimiz arasından radıyallahu anhum birisi sorar, ya Resulallah bizim böyle bir imkanımız yok ki, biz böyle bir şey yapamayız, buna güç yetiremeyiz ya Resulallah. Peygamber Efendimiz onlara der ki Allah'ı zikretmek de bir sadakadır. Allah'ı zikretmek de bir sadakadır. Kanaatkar değilim, kanaatkar olamıyorum. İnternetten bir şey sipariş ettim yine, yine, yine. Bitmek bilmeyen arzu ve isteklerim var. Bir şey aldıkça mutlu oluyorum. Bunları çok duyuyoruz değil mi? Tabii ki geçmiş olduğumuz süreç, korona süreci, insanların evinden online olarak, çevrim içi olarak bir şeyleri, birçok şeyi daha doğrusu yapıyor olmamız. Allah Celle Celaluhu'nun elçisi bizlere bu noktada en güzel örnek. Onun hayatını okumak. Onun güzellikleriyle kendimizi güzelleştirmek gayesinde olmalıyız. Efendimiz buyurur ki ben günde en az yetmiş defa Allah'a istiğfar ederim. Allah'a şükrederim. Kanaatkarlık noktasında Hazreti Fatıma annemizin de o durumunu anlatalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiler Hazreti Fatıma annemiz ve dediler ki ya Resulallah bizim işlerimiz çok, yetişemiyoruz. Bize bir yardımcı gerekiyor. Böyle bir şey yapabilir miyiz? Bize bir yardımcı gerekir. Ne yapmalıyız? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları alır, oturtur yanına ve der ki size bundan daha hayırlı bir şey söyleyeyim mi? Size bundan daha güzel bir şey söyleyeyim mi? Her namazınızdan sonra otuz üç defa Sübhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa da Allahu Ekber deyin. Sonra La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab diyerek bunu yüze tamamlayın. Sizin bu isteğinizden bu söylediğim daha hayırlıdır buyuruyor. Ve Rabbimizin elçisi kızına, kendi öz kızına bu tavsiyede bulunuyor. Kanaatli, kanaatkar olmayı. Yani açgözlülük, bitip tükenmeyen nefislerin arzusu etrafında dönüp dolaşan bir Müslüman istemiyor Efendimiz Aleyhisselam. Nitekim nefis her zaman bize dahasını, daha kötüsünü emreder. İnnen nefse le emmâratun bissû. O nefis daima kötülüğü emreder buyuruyor Rabbimiz Yusuf suresinde.
İşte bunu dizginlemenin tek çaresi şükür ve sabır. Bu da Allah'ı zikir ile mümkün oluyor. Bakın şöyle bir matematik yapalım hep birlikte. Allah'ımız Celle Celaluhu ibadetleri belli vakitlerde tayin eylemiştir. Hac belli bir zaman, oruçluyuz bir ay, beş vakit namaz kılıyoruz, sabah, öğle devam ediyor. Hepsi belirli. Kur'an-ı Kerim'in kitabımızı açtığımız zaman Muhammed suresine bakıyoruz. Ahzab suresine bakıyoruz. Ali İmran suresine bakıyoruz. Daha farklı hatırlayamadığım birçok yerde Meryem suresinde Allah'ımız buyuruyor ki Rabbinizi çok zikredin. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde çok oruç tutun, çok zekat verin, çok namaz kılın diye bir emre rastlayamazsınız. Aksine onların belirli vakitlerde olduğunu Celle Celaluhu bizlere buyurur, öğretir. Ama iş zikre, Allah'ı anmaya, onun verdiği nimetlere şükre, kanaatkar olmaya geldiği zaman Rabbimiz bize çok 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 diyerek hep bir sıfatlandırma yapar. Mesela Ya eyyühellezîne âmenû zkurullâhe zikran kesîrâ ve sebbihuhu bukreten ve asîlâ. Ey iman edenler! Allah'ımız bizlere sesleniyor. Ey iman edenler! Allah'ı çokça zikredin. Sabah, akşam onu tesbih edin. وَاذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ. Allah'ımız emrediyor. وَاذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ. Rabbini çokça zikret, onu sabah akşam tesbih et. Zikrin çok olmasının arkasındaki vesile erdemli ve faziletli davranışlar. İşte onlardan bir tanesi kanaatkar olmak. O kanaat ki dünyevi şeylerde gerçekten zor. Çünkü yaşadığımız dünyada müthiş bir tüketicilik bizde mevcut. Kanaati gençlerimizden, hele ki çocuklarımızdan bekleyebilmemiz artık neredeyse mümkün değil gibi bir şey. Lakin şunu asla unutmayalım. Kanaatkar olmak demek tembel olmak demek değildir. Kanaatkar olmak demek zengin olma demek değildir.
Kanaatkar olmak demek, dünya için hiçbir şey yapma, çekil bir köşeye ve orada Allah'la ibadetle meşgul ol demek değildir. Bizde denge çok önemlidir. Orta yol çok önemlidir. Bu noktada Karun çok güzel bir örnek. Tabii ki kendisi çok menfi bir kişi. Ama kavminin ona tavsiye ettiği şey çok önemli. Buradaki dengeyi sağlamamız için hatırlamamız gereken bir ayet. Ankebut suresinde Allah'ımız Celle Celaluhu Karun'un kendisine kavminin yapmış olduğu o nasihati bizlere hatırlatıyor. وَابْتَغِ فِي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللّٰهُ إِلَيْكَ İlâ âhiril âye. Kavmi Karun'a dedi ki, ey Karun, Allah'ın sana verdiği mülkten sen de ver. Neyi tavsiye ettiler? Kanaatkar ol. Allah'ın sana verdiğinden sen de ver ki sen sahip olduğunla mutlu olabilirsin. Yani açgözlü olma, cimri olma, hep bana, hep bana bunu deme. Daha Türkçesi, günümüz Türkçesiyle böyle söyleyebiliriz değil mi? Paylaşımcı ol, paylaş. Paylaştıkça mutlu olabilirsin. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Dünyadan nasibini de unutma. Elbette ki bir insan gayret ediyorsa, çaba gösteriyorsa, tabii ki onun karşılığı dünyada da ahirette verilecek ama sadece dünyada istemek problem. Ahiret için hiçbir yatırım yapmamak problem. Allah'ımız Celle Celaluhu Rabbena duasını hep namazlarımızda okuruz. فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. İnsanlardan bazıları vardır. Onlar derler ki Rabbimiz bize dünyada ver. Dünyada ver sadece bize. Hayır, onların ahirette hiçbir alacağı nasip yoktur. Onlar için ahirette hiçbir şey yaratılmamıştır. Yoktur onlar için. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Ama öyleleri de vardır ki derler ki ey Rabbimiz bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennemin azabından koru. İşte dünya için kanaatkar olmanın vesilesi ahirette de güzellik istemenin sırrına bizi ulaştırıyor.
Bu dünyada yolcu gibi davrananlar kanaatin en büyük azık olduğunu en iyi bilenlerdir. Rabbim bizleri o yolculara benzetsin inşallah. FuzulEv'in katkılarıyla sunmuş olduğumuz Ramazan özel programımızın da bu bölümünde sona geldik. Gerçekten muhabbete başladığımızda nasıl sonunun geldiğini anlayamıyoruz. İnşallah sizler de istifade ediyorsunuzdur. Lütfen bizleri dualarınızda unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
FuzulEv, Osman Bostancı ile Ramazan sohbetlerini sundu.